Herkese merhaba arkadaşlar, ben Devrim. Bugün League of Legends'ta altı yirmi iki yamasıyla beraber gelen e, esnek modu inceleyeceğiz arkadaşlar. Çoğu kişi bunu sormuş. Esnek mod nedir? Ne işe yarar? Dereceli olarak mı geçiyor? Arkadaşlar bu e, sezon öncesi dönemde, yani daha yeni sezon başlamadan önce bizlerle beraber olacak. Daha sonrasında da olacak mı bilmiyorum ama e, bunun ne işe yaradığını ben size söyleyeyim. Şimdi Riot'un resmi sayfasında okuduğum kadarıyla Riot bize diyor ki eğer normal dereceli teklif çiftte altın olursanız işte şanlı Maokai'yi, çerçeve, e, o şu bu gibi ödüller alacaksınız diyor. Çoğu kişi altın yapmaya falan çalıştı işte. Ayrıyetten bu modda da altın olursanız, altın veya daha üstü arkadaşlar, e, ekstradan ödüller alacağınızı söylüyor Riot. Çok özel ödüller kazanacaksınız diyor. Yani hem bunda altın hem bunda altın olursanız, hem esnekte hem normalde çok özel bir hediye alacağınızı söylüyor. İşte bu değişik bir kostüm olabilir, kapalı olan, sihirdar simgesi olabilir, kimsede olmayan. Ee, yani bunda trollemeyin arkadaşlar. Olabildiği kadar e, lig bitene kadar altı Aralık'tı sanırım. altı Aralık'a kadar e, bunda gold olmaya çalışın. Şimdi ayrıyetten bu altın çerçeve, işte plat çerçeve, diamond, e, master, challenger falan, o çerçevelerde de eğer bunun altın veya daha üstü bir seviyede olursanız değişiklik olacakmış yani. Normal bir altının çerçevesi sıradan dururken bunda gold veya üstü olursanız daha değişik bir çerçeveniz olabilirmiş diyor Riot. Ee, ben iki oyun attım arkadaşlar. İkisinde de iyi kötü şey yaptım. M F L top yaptım. Bayağı çılgın bir oyundu. Ee, bunda gold olmaya çalışın arkadaşlar. altı Aralık'a kadar. Çok özel ödüller alacaksınız diyor. altı yirmi iki yamasında gelen büyük değişikliklerden biri bu. Ayrıca işte suikastçiler rework yedi falan filan. Ee, hem bunda hem bunda altın veya üstü olursanız arkadaşlar kimsede olmayacak ödüllerden alabilir misiniz? Ee, ayrıca bu esnek modda bir şey daha varmış. Ondan tam emin değilim ama iki ihtimal var. Ya istemediğiniz bir lane üçüncü olarak gelebiliyor. İşte mid veya solo seçiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz A D C gelmiş. Ya da istemediğiniz bir lane gelmiyor. Mesela yavaş maç bulduğundan şikayet edenler doldur yapıyor. Jungler main'i mesela. Bulmuyor diye doldur yapıyor. Sürekli support geliyor. Bununla support'u ortadan kaldırıp doldur yaptığın zaman support dışındaki lane'lere size atıyor arkadaşlar. Yani o iki ihtimalden biri, tam emin değilim ama ikinci olması lazım. Yani ikinci söylediğim. İstemediğiniz bir lane'de artık oynamak zorunda kalmayacaksınız. Support kaldırıp doldur yaparak hızlı hızlı maç atabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı yorum atarak ee, sorabilirsiniz. Her türlü cevaplamaya çalışacağım. Yardımcı olduysam ne mutlu bana.